Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu, felsefe alanında en önemli kişilerden biri olarak kabul edilen Platon. Felsefe denilince Sokrates ile birlikte akla gelen ilk isimlerden birisi olan Platon'u daha yakından tanımaya ne dersiniz? Felsefe alanında Sokrates ile birlikte anılan ve bu alanda önde gelen en önemli isimlerden birisi olan Platon, M.Ö. 427 yılında eski Yunanistan'ın Atina kentinde doğdu. Asıl ismi Aristokles olan Yunan filozof Platon, fiziksel yapısı nedeniyle Platon takma adıyla anıldı. Platon ismi, geniş ve görkemli anlamına geliyordu. Aristokrat bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Platon, felsefe tarihinin en önemli kişisi olarak kabul edilen Sokrates'in öğrencisiydi. Onun fikirlerini aktaran Platon, bu alanda sayılı kişilerden biri olarak kabul edilmektedir. Platon, henüz gençlik yıllarındayken, şiir ve güreş gibi birbirinden farklı alanlarda çeşitli eğitimler aldı. Başta bunun gibi alanlarla ilgilenen Platon, Sokrates'in etkisi altında kalarak felsefeye yöneldi. Başlarda öğrenimini doğduğu yer olan Atina'da, Sokrates'in yanında sürdüren Platon, hocası Sokrates'in idam edilerek öldürülmesinden sonra Atina'yı terk etti. Çeşitli yerlere farklı seyahatlerde bulunan Platon, birçok felsefi düşünürle tanıştı. Platon, sonraki yıllarda tekrar Atina'ya döndü ve Akademia adıyla felsefi bir okul kurdu. Akademia, bir okul olmasının yanı sıra, Platon'un felsefi düşüncelerini ve kendine has öğretilerini sistematik bir şekilde, rahatça ve özgürce öğrettiği bir yer haline geldi. Yıllarca bu okulda felsefi dersler veren Platon, birçok öğrenci yetiştirdi. Bu dönem içerisinde yazmış olduğu diyaloglar, Platon'un felsefi görüşlerini ve hocası Sokrates'in öğretilerini aktardığı eserlerin temel odağını oluşturdu. Hocası Sokrates'in öğretileri ve felsefi görüşlerinin yanı sıra, kendi felsefesini de aktaran Platon'un felsefi düşünceleri arasında ahlak, siyaset, estetik, metafizik, idealizm ve epistemoloji gibi çeşitli görüşler önemli bir yer tutmaktaydı. Kuşkusuz, Platon denilince felsefe alanında yazmış olduğu en önemli ve ünlü eseri Devlet adlı kitabıdır. Devlet adlı eserinde ideal bir toplum düzenini tanımlayan Platon'a göre, ideal toplumda hükümeti bilge filozoflar yönetmeliydi. Platon'un diğer önemli eserleri arasında Ölümden Sonra Yaşam, Ruhsal İçerikler, Diyaloglar, Aşk ve Sokrates'in Görüşmeleri gibi önemli eserler yer almaktadır.
Platon, her ne kadar hocası Sokrates'ten fazlasıyla etkilenip onun etkisiyle felsefeye yönelmiş olsa da, kendi felsefi düşünceleri ve yazıları da birçok düşünürün ve filozofun üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Kuşkusuz bunlardan birisi, öğrencisi olan Aristoteles'tir. Aristoteles, hocası Platon'un öğretilerini geliştirmiş ve kendi felsefi sistemini kurarak felsefe alanında önemli bir yer tutmuştur. Bir zamanlar Aristoteles'in Büyük İskender adıyla bilinen eski Makedonya kralının akıl hocalığını yaptığını da söylemeden geçmeyelim. Platon'un felsefe alanındaki etkileri hala devam etmekte ve büyük bir etki yaratmaktadır. Özellikle Batı felsefesinde çok önemli bir yer kaplayan Platon, bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Platon'un felsefi düşüncelerinin temelinde yatan en önemli iki şey, idealizm ve metafizikti. Platon'a göre gerçeklik, zihinsel formlar veya idealler dünyasıyla ilişkiliydi. Yine Platon'a göre, duyularımızla algılayabildiğimiz tüm nesneler ve bunun gibi şeyler, asıl gerçekliğin kusurlu bir yansıması olarak görülüyordu. Hocası Sokrates gibi, ahlaka büyük önem veren Platon, bu konuda, bireyin en yüksek iyiye ulaşması gerektiğini söylüyor, bunun da, ancak, arzularını kontrol eden akılla uyumlu olması halinde sağlanacağını ileri sürüyordu. İnsan ruhunu da ele alan ve bunun üzerine, felsefi düşünceler meydana getiren Platon, insan ruhunu üç parçaya ayırıyordu. Ona göre bu parçalar, arzu, irade ve akıldı. Akıl, en yüksek düşünme ve anlama yeteneğini, arzular, dünyevi zevkleri, irade ise, irade gücünü temsil ediyordu. Platon'un epistemoloji anlayışına göre bilgi, gerçeklikte değişmez ve evrensel formları anlama çabasından kaynaklanıyordu. Bu bilgiye episteme adını veren Platon, doğru bilgiye ulaşmak için, akıl yolunun soyutlama ve mantık kullanımının önemini vurguluyordu. Atina'da uzun bir yaşam süren Platon, M.Ö. 347 yılında hayatını kaybetti. Ölümünden sonra kurmuş olduğu okul, varlığını sürdürdü ve kendi öğretilerini sürdürmesinin yanı sıra, yeni düşünürler de yetiştirmeye devam etti. Platon'un arkasında bırakmış olduğu felsefi miras, günümüzde hala derinlemesine incelenmekte ve tartışılan bir konu olmaya devam etmektedir.